Merhaba sevgili öğrenciler. Ömer Hocayla Türkçe dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde 7. sınıf kazanımlarından olan zarflar ya da diğer adıyla belirteçler konusunu anlatacağız. Sevgili öğrenciler, zarflar fiillere, fiilimsilere, sıfat ya da kendi türünden yine zarf olan sözcüklerden önce gelip onları çeşitli yönlerden belirten sözcüklerdir. Mesela annem kapıyı yavaşça kapattı dediğimizde kapatmak bir fiil, değil mi? Fiilin bir özelliğini belirtiyor. Nasıl kapattı? Yavaşça kapattı. İşte bu yavaşça sözcüğü cümle içerisinde zarf. Dün aldığımız erikler çok güzeldi. Bakın aldığımız fiilimsi, fiilimsiden önce gelen dün sözcüğü o fiilimsinin zamanını bize belirterek zarf göreviyle kullanılıyor. Denemede çok zor sorular vardı. Sorular isim, zor sorular sıfat, sıfattan önce gelen çok sözcüğü sıfatın bir özelliğini bize belirterek zarf göreviyle kullanılmış oluyor. Hatip çok güzel konuşuyordu. Konuşmak fiil, güzel konuşuyordu zarf, çok güzel konuşuyordu zarftan önce geldiği için buradaki çok sözcüğü de yine zarf göreviyle kullanılmış. Zarfları 5 grupta inceleyebiliriz. Bunlardan birincisi durum zarfları ya da hal zarfları. Fiiller, fiilimsiler durum yönünden belirten sözcükler. Fiillere ve fiilimsilere sorulan nasıl sorusunun cevabı. Mesela küçük çocuk arkadaşlarının yanına koşarak gitti. Burada bir fiil var değil mi? Nasıl gitti dediğimizde koşarak gitti. Gitmenin durumunu bize bildiren bu sözcük durum zarfı sevgili öğrenciler. Durum zarfı. Ondan böyle konuşmasını istemedim. Bakın konuşma burada fiilimsi. Fiilimsi 8. sınıfın konusu ama nasıl konuşması? Böyle konuşması dediğimizde bu durum zarfı. Güneş dağların ardından usul usul batıyordu. Batıyordu fiilimiz. Nasıl batıyordu? Usul usul durum zarfı. Çamurlu yolda bata çıka ilerliyorduk. İlerlemek fiil. Nasıl ilerliyorduk? Bata çıka ilerliyorduk. Burada durum zarfı olarak kullanılmış. Bir diğeri zaman zarfı. Yine aynı şekilde fiillere ya da fiilimsilere geliyor. Bunları zaman yönünden bize belirtiyor. Ne zaman sorusuna cevap olarak kullanılıyor. Arkadaşlar yarın Ankara'ya gideceklermiş. Ne zaman gidecekmiş? Yarın gidecekmiş. Bakın fiilin zamanını bize bildirdi. Beklediğiniz tren birazdan gelir. Gelir fiilimiz. Ne zaman gelir? Birazdan gelir. Birazdan sözcüğü gelme sözcüğünün zamanını bize bildirmiş oluyor. Göçmen kuşlar sonbaharda sıcak bölgelere göç eder. Göç etmek fiilimiz ne zaman göç eder? Sonbaharda göç eder. Burada zaman zarfı. Az önce burada bekleyen kimdi? Az önce. Ne zaman bekleyen? Az önce bekleyen. Burada da fiilimsiden önce gelerek onun zamanını bize bildirmiş.
Ancak sevgili öğrenciler, cümlede zaman anlamı taşıyan her sözcük zarf değildir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer ki sözcük ne zaman sorusuna cevap veriyorsa zarftır, vermiyorsa zarf değildir. Mesela ya akşam 4 yola gideceğiz dediğimizde ne zaman gideceğiz? Akşam gideceğiz. Bakın burada ne zaman sorusuna cevap vererek zamanı bize bildirmiş. Ama akşam yazarların en sevdiği zamandır. Burada akşam sözcüğü artık zarf göreviyle değil isim göreviyle kullanılmış. Diğer örneğe bakalım. Abimler gece yola çıkacak. Ne zaman yola çıkacak? Gece. Bakın zamanını bize bildiriyor. Şiirlerinde gece önemli bir yer tutar. Burada isim göreviyle kullanılmış. Zarf görevi olmaktan, zarf olmaktan çıkmış sözcük. İkincisi yer yön zarfı. Aslında buna yön zarfı demek daha doğru. Fiillere ve fiilimsilere geliyor yine aynı şekilde. Bunların yönünü bize bildiriyor. Nereye sorusuna cevap veriyor. Bunlar en çok kullanılan zaman yer yön zarfları aşağı, yukarı, içeri, dışarı, ileri, geri, öte, beri. Bakın adam, yaşlı adam kapıyı açmak için aşağı indi. İndi fiilimiz nereye indi? Aşağı indi. Yağmur başladı, hemen içeri girin. Nereye girin? İçeri girin. Bakın yönünü bize, eylemin yönünü bize belirtiyor. Yarın hep birlikte dışarı çıkarız. Çıkarız. Nereye çıkarız? Dışarı çıkarız. Bu şekilde eylemin yönünü bildiren zarflara yer yön zarfları diyoruz. Ancak sevgili öğrenciler, burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Yer yön zarfları adları belirttiğinde sıfat oluyor. Ek aldığında da zarf olmaktan çıkıyor. Mesela arkadaşım yukarı çıktı. Nereye çıktı? Yukarı çıktı. Değil mi? Peki arkadaşım yukarı kata çıktı desek buradaki kat isim, hangi kat? Yukarı kat burada sıfat olmuş. Yani her sözcük bu şekilde değil. Arkadaşım yukarıya çıktı dediğimizde, yani ek aldığında da yer tamlayıcısı ya da dolaylı tümleç olur. Şuna dikkat edelim sevgili öğrenciler. Yer yön zarfları I, I, U ve Ü seslerinden biriyle biter. Yer tamlayıcısı ise yer tamlayıcısı ya da dolaylı tümleç ise E, D, den eklerinden biriyle biter. Aynı sözcüklere mesela yukarı sözcüğüne işte E, D, den eklerinden biri geliyorsa yukarıya oluyorsa artık dolaylı tümleç oluyor. Zarf olmaktan, yer yön zarfı olmaktan çıkıyor. Bir diğer sevgili öğrenciler azlık, çokluk zarfı ya da miktar zarfı. Yine aynı şekilde fiillere, fiilimsilere, sıfatlara ya da adlaşmış sıfatlara Ya da zarfları miktar yönünden belirten sözcüklerdir. Daha çok ne kadar sorusuna cevap verirler. Sıkça kullanılan miktar zarflarımız şunlar: az, çok, fazla, pek, azıcık, biraz, oldukça, daha, en gibi. Onunla bu meseleyi tartıştık. Onunla bu meseleyi çok tartıştık. Tartıştık fiilimiz. Ne kadar tartıştık? Çok tartıştık. Bakın tartışmamızın bize miktarını belirttiği için bu miktar zarfı. Yıllardır bu şehirdeyim ama buralara pek alışamadım. Ne kadar alışamadım? Pek alışamadım. Çalışırken kendini fazla yoruyorsun. Ne kadar yoruyorsun? Fazla yoruyorsun. Bakın miktarını bize belirtmiş. Dün arkadaşlarla ormanda biraz dolaştık. Ne kadar dolaştık? Biraz dolaştık. Yine miktarını bize belirtmiş. En ve daha sözcükleri sevgili öğrenciler sıfat, adlaşmış sıfat ve zarfın üstünlük yönüyle bize belirtebilir. Sonbahar en güzel mevsimdir. Bakın mevsim isim, güzel bunun sıfatı, en güzel dediğimizde bakın bunun bize miktarını, üstünlük derecesini vermiş. Yine miktar zarfı. Bu hocadan daha çalışkanını görmedim. Bakın çalışkan, daha çalışkan. Bakın sıfatın derecelendirmiş. Buraya gelmeni en çok o istiyor. Bakın burada yine miktar yönünden üstünlüğünü bize belirtmiş. O hepinizden daha çok sevindi. Herkes sevindi, o daha çok sevindi değil mi? Daha üstün olduğunu, sevinmesinin daha üstün olduğunu bize belirtiyor. Sevgili öğrenciler, diğer zarfımız soru zarfı. Eylemleri soru yoluyla belirten sözcükler bunlar. Sevgili öğrenciler, bunda dikkat etmemiz gereken şey şu. Şimdi soru zarfı diyoruz, soru sıfatı diyoruz. İşte bunları bulurken soru zarfı olan, soru zarfı kullanılan soru cümlesinin cevabını zarfla veririz. Ya da soru sıfatı kullanılan soru cümlesinin cevabını sıfatla veririz. Buna dikkat edelim. Toprakkale gezisi nasıl geçti? Bakın fiilimiz geçti. Nasıl geçti? Bakın burada soru yoluyla belirtmiş. Cevabı ne yazabiliriz? Güzel geçti diyebilir miyiz? Güzel geçti. Bakın burada geçmek yüklem nasıl geçti? Güzel geçti. Bakın miktar zarfı olarak cevabını, durum zarfı olarak cevabını veriyoruz. Bu sıcakta oraya nasıl gideceksiniz? Bakın gitmek fiilimiz, nasıl soru zarfımız, cevabı ne olabilir? Diyelim ki yürüyerek gideceğiz. Yürüyerek. Yürüyerek dediğimizde bakın bu nasıl gideceğiz? Yürüyerek yine durum zarfı oluyor. İstanbul'a ne zaman varırız? Yarın varırız diyelim ki cevabımız. Yarın varırız.
Ne yaptık? Buradaki yarın sözcüğü zaman zarfı olarak kullanılıyor. Bakın soru zarfı olan sözcüğün cevabı yine zarfla veriliyor. Onları bana neden daha önce anlatmadın? Korktuğum için anlatmadım mesela. Ona niye kızıyorsun ki? Yaramazlık yaptığı için kızıyorum gibi. Bakın bunların hepsi birer soru zarfı. Soru cümlesinde soru anlamı katıyor cümleye. Sevgili öğrenciler, ne sözcüğü cümle içerisinde değişik görevlerle kullanılabiliyor. Yani hem soru zarfı olarak kullanılabiliyor hem de diyelim ki soru zamiri, soru sıfatı ya da soru zarfı şeklinde kullanılabiliyor. Ona hediye olarak ne aldın? Bakın burada ne aldın? Araba aldın. Bakın isimle verdik cevabını, değil mi? Ankara'ya ne gün gideceksin? Ertesi gün gideceğim. Bakın sıfatla verdik cevabını. Çocuk ne ağlıyor? Altını ıslattığı için ağlıyor gibi bir cevap verdiğimizde zarfla vermiş oluruz cevabını. Sevgili öğrenciler, zarflar konusu bu kadardı. Soruyu size soruyoruz yine. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme zarf olarak kullanılmamıştır? A. Onun iri iri gözleri insanın dikkatini çekiyordu. B. Söylemek istediklerini yarım yamalak anlatabildi. C. Kötü haber alan adam soğuk soğuk terledi. D. Okuldan çıkan öğrenciler güle oynaya eve gittiler. E. Buraya gelip yine saçma sapan konuşacak. Cevaplarınızı videomuzun altına yorum olarak atabilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi, yeni videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.